Karşılaşmaya Besiktas başladı. Yıldırım Demirören'le Futbol Federasyonu Başkanı Haluk Ulusoy birlikte izliyorlar karşılaşmayı ve Besiktas atağı. Serkan Özkan, Delgado'nun vuruşu, top kalecileri Leoni'de kaldı. Besiktas ilk yarıda etkili. Tello. Yerden dokunamıyor Besiktas'ta Delgado. Besiktas bu kez sağ kanattan geliyor. Serdar Özkan orta ceza sahasına Bobo'nun vuruşu. Top az farkla dışarıya gidiyor. Ricardinho kullanıyor köşe vuruşunu. Kafa vuruşunu yapan Bobo, top yine dışarıda. Besiktas pozisyon buluyor ama gole ulaşamadı şu ana kadar. Tello ceza sahasında, gözler maçın hakeminde ve Peter Fröfeld bu pozisyonda sarı kart gösteriyor Teo'ya. Silva ile gelişiyor Zurih hata. Silva savunmanın hatası, Silva ceza sahasında, Silva'nın vuruşunda Hakan gole izin vermedi. Zurih etkili geldi. Hakan başarılıydı ve karşılaşmada ikinci yarı. Tello ortalıyor, Delgado'nun vuruşu. Kaleci Leoni güçlükle topu dışarıya gönderdi. Besiktas'ın baskısı artıyor. Sağ kanatta Serdar Özkan ortalıyor. Delgado top direğe çarpıyor ve ağlara gidiyor. Besiktas 56. dakikada Zurih karşısında 1-0'lık üstünlüğü yakaladı. Delgado'nun kafa vuruşu ve Besiktas 1-0 yaptı durumu. 1-0'ın ardından yine etkili Besiktas. İbrahim Üzülmez ortalıyor, Delgado vuruyor ve 2-0. Besiktas Delgado'nun kafa vuruşlarıyla sonuca gidiyor. Bu kez dakika 64. Besiktas artık çok rahat Zurih karşısında. Tello kullandı serbest vuruşu. Gökhan Zan pozisyondan sonuç alamadı. Zurih atak geliştiriyor. Hakan Arıkan ilk müdahaleyi, ikinci pozisyon. Dokunamıyor Zürihli oyuncular. Tello topu dışarıya gönderdi. Savunma az adamla yakalandı Zürih'te. Besiktas için 3. gol şansı. Ali Tandoğan ceza sahasında. Ali Tandoğan rakibinden sıyrılmaya çalışıyor. Maçın hakemi Peter Fröfeld bu pozisyon sonrasında Ali Tandoğan'a da sarı kart gösteriyor. Savunmanın arkasına atılan top Hakan Arıkan yine zamanlaması iyi. Gol şansı tanımıyor Hakan Zürih'e. Besiktas atağı Ali Tandoğan sıyrıldı. Ali Tandoğan'ın vuruşu sonuç gelmiyor Besiktas adına. Ve karşılaşma sona eriyor. Besiktas Zurih 2-0 mağlup ederek Sampiyonlar Ligi'ne yükseliyor.